Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım saatimi inceleyeceğiz. İşte bu. Bunu inceleyeceğiz. Hadi beraber kutu açılımı yapalım. Evet arkadaşlar, gidiyorum. Şöyle bunu da koyuyorum. Hoppala. Evet arkadaşlar, geldim. Şu sandalyemizi düzeltelim. Çok sıkı. Evet. Arkadaşlar. Şimdi kutuyu şöyle bu şekilde. Bunun başka modelleri de var. Arkadaşlar. Bunun altın başka bir sürü renkleri var. Bizimki ne renk tam bilmiyorum. İnşallah altındır. Evet. Kutumuz şuradan şöyle açıldı. Evet. Ve motorumuz çıktı. Evet. Motor. Böyle bir motor. Arkadaşlar. Motor gayet de güzel. Bakın şöyle koyma yeri var şurada. Şöyle koyulabiliyor ayaklarından. Ben çok beğendim. Evet arkadaşlar. Ben bunu beğendim gerçekten. Size bir şey daha göstermek istiyorum. Evet. Şimdi gelin pilini takmaya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi motorumuzu kenara koyuyoruz. Ve pil alıyoruz. Şöyle. Hangi pilmiş? Ben şeyden alacağım. Duracell alacağım. Diğer pillerimizi yerine koyalım. Evet, fermuarımızı bakalım ve yanımıza koyalım. Tamam, bunu koymayı unutmuşuz. Hemen bunu da koyalım. Bu arada söylemeyi unuttuğum bir şey var. İnşallah siz hatırlamışsınız. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, pil yeri burada. Evet, takıyorum. Şöyle takılıyor sanırım. Nasıl takılıyor tam bilmiyorum. Bir dakika. <laughs> Galiba oldu. Bakalım.
Şöyle şuradan bunu açalım. Çalışması lazım. Ama çalışmıyor. Saat şu an kaç arkadaşlar? Saat şu an 3. 3'ü 19 geçiyor. Yanlış mı taktık? Acaba pili? Bilmiyorum ki. Çıkmıyor da. Ben bunu çıkarken abone olmayı unutmayın. Ve like de atmayı unutmayın. Diyeceğim. Çıkmıyor. Hadi az kaldı. Çık. Çık. Çıkacak galiba. Lan çıktı, çıkacak, çıksana. Kıracağım şimdi. Böyle o zaman takılacak. Bilerek girmiyor. Heh. Evet, oldu. Evet. Oldu. Sabah sen beni şöyle uyandır. Evet. 5, 10, 15, 20. Saatimiz getirdik. Evet arkadaşlar, saatimiz düzenli bir şekilde çalışıyor gördüğünüz üzere. Evet, saatime gelin. Şu şekilde. Allah düştü. Bu şekilde. Hadi gelin bunu şimdi yerine koyalım. Evet, tam da bunu buraya koyacağım. Evet. Şöyle. Gerçekten çok güzel oldu. Arkadaşlar, size tavsiye edeceğim bir şey daha var. Onu da getir.
Evet arkadaşlar, ben çok heyecanlanmıştım. Dün şöyle bir kulaklık aldım. Çok güzel bir kulaklık. Modeli ACB 46 ama normalde ACL diye çıkıyor Bluetooth'ta. Öyle bağlanılıyor. Evet, kulaklık böyle. Yanında şarj aleti çıkıyor. Bu şekilde. Type-C değil. Şöyle. Ben çok heyecanlandım. <laughs> Mecburen açtım. Evet, şöyle kulaklığı. Diğeri de böyle arkadaşlar. Evet, çok güzel bir model. Burada şarj olumunu gösteriyor. Böyle. Şarj aleti şuradan giriyor arkadaşlar. Yanlış taktık. Durun, ben şunu takıp geliyorum. Arkadaşlar, ben yanlışlıkla şarj, evet. Şarj bayağı uzun şöyle. Ve bakın şöyle şekilde Type-C böyle hop dedi takılıyor ve şarj oluyor. Evet arkadaşlar, bunu sizinle bakmak istedim ama maalesef bekleyin. Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyoruz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Bye.